Arkadaşlar merhabalar. Mutlu bir hafta diliyorum ama endeksimiz bugün e, direkt kapanışta devre kesmiş durumda başladı. Ve e, bunun aslında bir sinyalini geçen haftaki pazarki, yani dün değil bir önceki hafta pazarki e, artık endeksin e, hani argo tabir kullanarak söylemiştim. Endeksin artık suyunun çıktığını, e, yavaştan bankalarda short pozisyonlardan para kazanmanın zamanının geldiğini ve e, banka düşüşlerini artık e, bunu tetiklemesi gerektiğini söylemiştim. Ekranda gördüğümüz grafikle de bunu teyit etmeye çalışmıştım. Twitter hesabımda paylaştım. Ardından bunun üstüne attığı halde e, uyarımı yine de yapmak e, zorunda hissettim kendimi. Çünkü e, bu seviyeyi tek seferde hiçbir şekilde geçemediğini gözlemledim. E, bu yüzden defalarca kez de Twitter'dan paylaşa paylaşa uyardım. E, bu seviyelerin tabii ki e, bir e, anlamı var. E, ama o anlamlar tabii ki biraz daha üst seviye teknik analiz barındıran seviyeler. E, bunun dışında bakın bir gap bölgesi var arkadaşlar burada. Bu gap bölgesini doldurmaya gelmiş olabilir. E, ve bu gap bölgesinde gördüğümüz boşluğu doldururken de aynı zamanda bir teknik, bakın direnç, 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 yani neredeyse bir teknik seviyeyi kapatıp yeniden onay alıp yukarıya gitmesi muhtemel olabilir arkadaşlar. Tabii ki e, bu bir ihtimal ama sert yükselişlerin genel anlamda sert düşüşleri olur. Bunu videolarımda da yine e, her defasında sizlere dile getirdim. Bu sert düşüşlerin yani sonucunda açıkçası e, şaşırmamak gerekiyor. Çünkü yükseliş sertken ne güzel ama düşüş de sert olunca ya ne oluyor endekse? Endekse bir şey olduğu yok arkadaşlar. Sert yükselişler sert düzeltmelere tabi olurlar. Dinlene dinlene gitse, düzelte düzelte gitse herhangi bir sıkıntı olmazdı. Hiç durmadan rally yapan bir borsa olamaz. Ee, eninde sonunda satış yer ve düzeltmeye gider. Görüntü onu gösteriyor. Şu an için bir gap boşluğu var. Bu boşluğu doldurduğu takdirde e, yeniden yukarı yönlü hareketler olabileceğini düşünüyorum ki zaten bir desteğinde görüyorum. Tabii ki bu dolar bazlı grafiği. Bizim BIST otuz vadelimizin dolar bazlı grafiği. Yani BIST otuz değil. BIST otuz vadeli, bir de BIST otuz vadeli de değil sadece, onun bir de dolar bazlı grafiği arkadaşlar. Dolar bazlı bakmakta fayda görüyorum. Tabii ki bunun dışında bakın yine gap'li bölge burada duruyor ama dolar bazlı olmadığı için bakın herhangi bir destek bölgesi gözükmüyor. Ama dolar bazlı baktığımızda buralarda destek bölgelerini görmek mümkün. BIST yüzde de e, aynı şekilde e, şöyle bir e, normal rally yaptığı bölge ama bakın bir süreliğine de olsa takıldığı bir bölge. Yani burası bir destek konumu olarak karşımıza çıkabilir. De, yani destek derken ciddi bir destek olmamasına rağmen en azından oyalandığı bir bölge olduğu için endeksin hacimli bir bölgesi diyebiliriz biz bu bölgeye. O yüzden buralardan yavaştan böyle bir yüzde bir, yüzde ikilik belki bir düzeltmesi kalmıştır. Onun dışında buralardan yeniden yukarı yönlü hareketler bekliyorum. Ama bu videoda dediğim gibi söylediklerimin hiçbiri asla ve asla yatırım tavsiyesi değil. Söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değil değerli dostlarım. Ee, bunları da dikkate alarak e, pozisyonlarımızı açalım ve kapatalım. Dediğim gibi endeksteki satış benim e, için çok da sürpriz bir durum değil. Ben e, hisselerime, e, elimde olanlara ve elimden çıkarttıklarıma e, aşağılara e, alış sinyalleri için seviyeler koymuşum. Sinyal geldiğinde e, yukarı yönlü pozisyonlarımı açarım. Onun dışında yukarı yönlü, yani elimde olanlar için de yukarıda e, hedeflerime şeyler, e, alarmlar kurmuşum. Bu alarmları da yukarıdaki hedeflerimdeki alarmlarım çaldığında yeniden değerlendirmeye geçebilirim. Mesela bunları incelerken, yani bunlar dediğim gibi alsat ve güzel marjları olacağına inandığım, birçoğunun da zaten ciddi marjları oldu ve hala olabileceğini düşünüyorum. İncelerken bir iki tanesinin güzel seviyelere gelmeye başladığını gözlemledim. Şimdi benim e, bu hisseyi bu bölgeden alıp e, şu bölgelerde sattığımı e, söyleyeyim size. Bu bölgelerden alıp bu bölgelerden sattığımı, tabii üstüne attığında tüh be dediğim durumlar oldu ama bu bölge bir çizgi, tek çizgi bölgesi değil, tamamen bir bölge olarak almak lazım. Tek bir çizgi olarak değil. Buralarda oyalandı ve yeniden satışa doğru, e, satışı yedi ve bir önceki desteğine doğru geliyor. Bakın ben bu bölgeye bir alarm kurmuşum. Bu alarm çaldığı takdirde ben alımlara geçiyorum. İsterse çalmasın, hiç de umurumda değil arkadaşlar. Yüzlerce, beş yüz tane yani neredeyse hisse var. E, elbet birinde bir sinyal gelir ve ben alımlarımı denerim e, bir şekilde. Dün mesela taramamızda e, bakın daha önceki pazar günü Vi-, Pazar günü attığım videoda şu dört taneyi incelemiştim. Bir önceki videoda bunları görebilirsiniz. Sonra da akşamında, e, arkadaşlarımızla toplanıp bir, e, analiz yapmıştık. E, ve Femizp'i, e, alma ihtimalimin olduğunu söylemiştim, e, dün akşamdan. Sabahleyin açılışta yüzde ikilerle falan açtı yanılmıyorsam. E, ve oralardan yani şöyle bir açılış geldi. Şöyle yani yüzde bir açmış. E, ben yüzde ikideyken gördüm, bilgisayar başında değildim. E, alışa geçtikten sonra şöyle bir yüzde beş, yüzde altılık karı alıp, e, bunlar benim trade yani günlük yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç alır çıkarım dediğim hisseler olarak bakıyorum arkadaşlar bunlara. O yüzden, e, çok üstünde durmuyorum. Ama şunu da dile getirmem gerekirse mesela Femizp nerede dersek, e, baktığımızda şu düşüşten itibaren güvenli bölge burası. Yani yüz sekiz yüz otuz arası güvenli bölge ama bu düşüşten itibaren ana güvenli bölgeleri derseniz şu bölge ana güvenli bölge arkadaşlar. Bunları neye göre çıkarttığımı tabii ki videolarımda çok, e, paylaşamıyorum. E, çünkü bunlar, e, ciddi değerli bilgiler. Değerli bilginin ben size içeriğini paylaşamıyorum. Buradaki bölgenin güzel bir bölge olduğunu tabii ki sizlere, e, aktarıyorum. Herkes bu, e, bilgi birikiminden yararlansın istiyorum tabii ki. Yoksa videolarımı çekmemde benim için şu an hiçbir kazanç, hiçbir fayda, herhangi bir durum yok. E, destek konumunda olan bir bölge olarak da Femizp elinde olanlar için değerlendirilebilir değerli dostlarım. Evet, e, bugün endeksten bahsetmek istedim. Onun dışında da söylemek istediğim herhangi bir, e, şey yok. E, hisse bazında tek tek analiz etmeyi düşündüğüm herhangi bir, e, hissem de açıkçası şu an yok. E, dediğim gibi ben yukarılara alarmlarımı kurmuşum. Elimde olanlar için, elimde olmayanlar için, e, aşağılara alarmları kurmuşum. Yeniden o seviyelere gelirse alırım ya da ekleme yaparım demişim. E, bekliyorum arkadaşlar. E, bu şekilde. E, iyi akşamlar diliyorum. Dediğim gibi endekste yüzde ikilik en fazla bir sarkma bekliyorum. Onun dışında, e, toparlanacağını düşünüyorum. Bu videoda söylediklerim, yineliyorum, asla yatırım tavsiyesi değil. Alın, satın, tutun şeklinde asla size tavsiyede bulunmuyorum. İyi akşamlar değerli dostlarım.